Giderim. Demek her şeyi denediğinize eminsiniz.
Söylüyorum ya Kemal Bey, bu kaçıncı aldatması? Sizce benim gibi bir kadın bunları hak eder mi? Boşayacağım, dünyanın da nafakasını alacağım. Ama şu an için param yok. Acaba davayı kazandıktan sonra...
Affedersiniz bacım.
Bana mı dediniz?
He, size de dedim. Şunları kaldıracağım beş dakika. Kahveleri bırakacağım da.
Te- te- teşekkürler Halil İbrahim.
Bir şey değil.
Kusura bakmayın. N- Ne demek istedi ben anlamadım.
Mahkeme uzun sürer mi?
Duruşmanın seyri...
Korkma Oya Hanım. Kemal Bey seni boşar. Çok güzel boşuyor. Bütün arkadaşlarımı o boşadı.
Aysel.
İyi tamam gittim. İyilik de yaramıyor.
Şu vekalet ücreti için bir şeyler yapamaz mıyız Kemal Bey?
Nasıl bir şeyler?
Hatırlat da ben bir ara anlatayım sana Kemal'cim.
Neyi? Ee, Başak. Başak şirketimizin avukatlarından eşim olur kendisi.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Başak.